Günaydın arkadaşlar. Kahvaltıya iniyoruz. Şöyle kapıyı kapatana kadar asansörler. Tamam. Şuradan balkondan. Evet. Oo, rüzgar. Buradan da Tuna görünüyor. Böyle her katta balkonlar da var. Tabii fırsat bulup bir türlü size arkadaşlar çekememiştim. Bu sabah çekeyim artık. Muhtemelen bizim buradaki son günümüz olacak. Güneş doğuyor. Biz şimdi erkenden bu taraftaki balkon, fırsat bulursam kahvaltıdan sonra Tuna boyundaki balkondan da çekerim. Benim çocukluğumda oturduğum taraflar şu büyük binanın şöyle oralarda bir yerde kalıyor. Yaşadığımız yer mahalle olarak onun önünde o dağ tepe gibi yerde kalıyor. Böyle. Hadi şimdi biz kahvaltıya geç kalmadan işimizi bitirelim. Gidelim. Yiyip gelelim. Aşağı böyle. Şu zeytinlere bayıldım.
10:02.
10:02.
İki tane İki tane alayım yine.
O neydi? Ha, İstersek alırız.
Sen de al anne bir tane. Ben iki tane aldım.
Tamam. Var. Bal. Meyve ve şey. Bir tane bölüşürüz istersen. Kahvaltılık seçtik. Biz baktık. Birer tane böyle tereyağlı kruvasanlardan aldık. Bir tane lokma aldık, bölüştük. İstersek daha alabiliriz sonra diye. Biraz salatalık, domates, zeytin, peynir, kaşar. Ha, kaşarı ben istemiştim değil mi? Kaşar. Kaşarı da alayım tabağıma.
Yine içecek olarak burada bildiğimiz gibi bizim çayımız yok. Sallama çaylar var. Sallama çay da pek lezzetli olmadığı için böyle portakallı içecek seçtik. Arkasından da birer kahve yine alırız değil mi? Tamam.
Alırız.
Reçelimiz var şurada ama reçel şey yapmadık. <laughs> Ekmek almadık. Kruvasana sürebiliriz. Bakalım.
Ekmekleri lezzetsiz.
<laughs> Bu daha kimin olabilir? Bu kimin olabilir? İzleyenler varsa bilir. Bunları kim seviyor bizim evde? <laughs> Hadi bize afiyet olsun. Kahvaltı bitti. Şimdi yine odamıza geldik. Arkadaşlar hemen hazırlanıp çıkmamız lazım. Ay. Şimdi odaya geldik. Ben böyle çok soğuktu. Sabah çok erken indik hemen 7'de kahvaltı katına. <laughs> Burnum akmaya başladı. Hem bu kadar kalın giyindim. Serindi. Sabah serindi. Oh. Şimdi hazırlanayım, mülakata gideceğiz inşallah. Ha, kızım geldi. Kapıyı açayım.
Kızım geldi şimdi, o konuşmuştu. Konuşmak için resepsiyona gitti. Şimdi bizim bugün buradan çıkışımızı yapmamız gerekiyor. Babamın köyüne gideceğim. Işık da hiç uygun değil arkadaşlar. Nasıl yapacağımı da bilemedim. Nasıl duracağımı. Şey demişler. Bavullarınızı alın çıkışınızı yapmak için. Hani benim 10'da mülakatım. 12'de çıkış yapmamız gerekiyor. Ola ki uzarsa diye. Hani devlet resmi işlem sonuçta uzarsa ne yapacağız? Bavullarınızı buraya bırakırsınız, resepsiyonun oraya. Biz işimiz bittiğinde de gelip bavulları alıp öyle gideceğiz muhtemelen. Şimdi biz apar topar hemen odayı toparlayalım, bavulumuzu hazırlanalım. Bir saat içinde de çıkmamız lazım zaten.
Daha bile kısa süre.
Daha bile kısa sürede.
Bir saat sonra mülakatımız var.
Evet, mülakatım bir saat sonra başlıyor. Hemen bavulları toparlayıp çıkalım. Otelden hızlıca çıktık, bavulumuzu bıraktık. Düz mü gidiyoruz anneciğim? Ve hızlı hızlı yine merkeze geldik. Çünkü her şey bu merkezin etrafına toplanmış. Ne arıyorsan bunun etrafında. Çok güzel kurulmuş bir şehir. Sadece yaşam alanları etrafa yayılmış. Apartmanlar, mahalleler. Resmi yapabileceğin tüm işler. Bu büyük bir çemberin içinde burada, çevresinde. Şimdi hızlıca gidiyoruz. Geç kalmayalım. Geç kalmayalım. Biz bekleyelim. Onlar bizi beklemezler. Çünkü orada beni bekleyen, işimle ilgilenen bir hanım olacak. Onunla buluşacağız. Geçen gün tanışmıştık biz onunla. Hallettik işimizi. Şimdi bakalım bana sorular soracaklar. Hızlı yürüyünce de nefes nefese kaldım. Kiloların işte yan etkileri. <laughs> Ay, neyse. Hadi bakalım biz hızlıca şimdi gideriz. Sonra tekrar olanı biteni size açıklarım. Arkadaşlar gülüyorum halime. O kadar çok konuştum ve size anlattım ki olanı biteni. Baktım az sonra kamera kapanacak yazısı çıktı ve gerçekten <laughs> kamera kapandı. Ve geri döndüm baktım hiçbiri yok konuştuklarımın. Şimdi o yüzden <laughs> biz böyle yürüye yürüye anlatıyordum size. Banka oturmuştum, banka açıkladım. Hemen tekrar anlatayım size ne yaptım. Biz bizim turizm şirketimiz, konsoloslukla anlaşması olan şirketin elemanıyla karşılaştık. Buluştuk. Yabancılar Şube Müdürlüğü'nde. Ondan sonra İşte biraz sohbet ettik. Şöyle böyle sorular soracaklar. İşte merak ettiklerini soracaklar. Ben sana tercüme edeceğim. Sen de cevap vereceksin. Senin söylediklerini de ben onlara söyleyeceğim falan dedi. Tamam dedim. Hiç beklemedik. Dışarıda sıra vardı. İşte böyle bir eleman olursa yanınızda direkt giriyorsunuz. Onlar onları tanıyorlar. Direkt içeri alıyorlar. İçeride veznede de beklemedik. O kadar kısa sürdü ki işim. Girdik hemen. Hemen bir bayan dosyalarımı çıkardı, işleme koydu filan. Siz 5 dakika bekleyin diye bizi vezneden uzaklaştırdı. Başka işlem aldı. Biz kenarda bekledik. O arada bir beyefendi geldi. Ama çok hızlı anlatıyorum şimdi size. Bir beyefendi geldi o veznedarın yanına. İşaret etti gelin diye. Hemen bizi böyle kartıyla bir cam kapıyı açtı filan. Geçtik içeri biz. Buyurun. Yani onlar tabii Bulgarca konuşuyor. Buyurun tarzında içeri aldı bizi. Bir evrak verdi yanımdaki bayana, Aygül Hanım'a. Orada sorular Bulgarcaydı işte. Ben Bulgarca bilmediğim için yazmasını zaten bilmiyorum, konuşmasını da bilmiyorum. Hanım evrağımı doldurdu. Oradan sorması gereken soruları, hani benim kişisel şeylerimi bana sordu. Ben cevap verdim, öyle o şekilde yazdı. İşte buraya gelirseniz nerede yaşamayı düşünüyorsunuz? Buraya gelince nasıl geçiminizi karşılamayı düşünüyorsunuz? İşte Bulgaristan'a yük olup olmayacağınızı anlamaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. İşte orada durumunuzu beyan ediyorsunuz. Ne olduğunuzu, nasıl olduğunu. Buraya gelince nerede yaşayacaksınız? Şimdilik o kiralık gösterilen evimde, odamda yaşayacağımı bahsettim. Eşyalarımı hala getirmedim ama en yakın zamanda eşyalarımı getireceğim gibi bir şeyler yazıldı işte. Yani tam cümleleri, konu böyle yani. Tam cümle olarak söyleyemiyorum da şu an. Ama uygun şartlar tamamlandığında doğduğum şehirde, Rusya'da yaşamak istediğimden bahsettim. Ondan sonra yani ben söyledim, hanım yazdı. İşte başka ne? İşte eğitim durumunu, çalıştığınız yerlerin isimlerini, görevinizi filan böyle kişisel bilgiler. Sonra eleman geldi, hadi hadi. Yani ne sorduğunu ben çıkışta sordum. İkide bir de geldi, odada bizi yalnız bıraktı doldururken. Hadi hadi ne var? Bu kadar yazacak ne var? Çok uzun sürdü filan tarzında konuşmuş. Ondan sonra ne yapayım hanım söylüyor ben yazıyorum <laughs> dedi. Ondan sonra da Oldu. Nasıl diyeyim size? Geldi bir müddet sonra. Hiç masasına dahi oturmadı. Aldı evrağı. Ben ismimi yazdım. İmzamı attım altına. Ondan sonra beyefendi sordu. Kaç yılında göç etmişler? Ben söyledim. O küçükmüş anlamında Bulgarca konuştu. Oraları anladım. Küçük küçük şeyleri anlayabiliyorum. Küçük geldiğinizi söylüyor dedi. Evet dedim. 1. sınıfı okudum. 2. sınıfa geçtim ve biz göç ettik dedim. Peki konuşmayı biliyor mu diye sormuş. Hani Bulgarca anlaşabilecek mi? <laughs> Bana sordu. Ben dedim ki ekmek, su. İhtiyaçlarımı karşılayacak şekilde biliyorum. Onlar da Türkçe biliyorlar. Aslında bana dışarıda söyledi. Onlar Türkçe biliyorlar. Fakat özellikle konuşmayacaklar. Senin konuşmanı takip edip benim çevirilerimi işte uyumlu olup olmadığını falan bakacaklar dedi. Neyse işte ben de ekmek, su işte kendi ihtiyaçlarımı karşılayacak kadar deyince bu sefer de tebessüm etti beyefendi. Yani ben konuşurken de anladığını hissettirdi bana. O yine Bulgarca bir şeyler dedi. Hadi tamam dedi. Kapıyı gösterdi, geçirdi. Güle güle dedi arkamızdan. İyi günler dedi Türkçe. Ondan sonra geçirdi bizi. İşte ben de teşekkür ettim. Kolay gelsin dedim. Çıktık o şey kartlı kapıdan. Dışarı çıktık. İşimiz bu kadardı. Çok kısa sürdü. Ya evrak doldurmak 10 dakika sürdüyse eğer o kadar belki sürmemiştir. Adamın yanında 1 dakika, 2 dakika diyeyim, hadi abartıyorum. 2 dakika kadar kalmışızdır. Hiçbir şey sormadı yani. Ekmek suda kaldık. <laughs> Ekmek suyla hadi dedi, bir tarih verdiler. Kağıdımı verdiler benim. Yalnız şu an onu göremiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. 10 Ekim. 10 Ekim'di sanırım. Yok, 20 Ekim'de. Kızım gelirse marketten şey yaparım. Söylerim size. Öyle bir şey. Arkadaşlar ya Ekim'de tekrar buraya gelmem gerekecek. Bir tarih verdi. Bu verdiğim evrağın hazır olacağı tarih. O tarihten sonra işte yapılacak işlemler olacak. Bunları Türkiye'ye gittiğimizde ofisten öğreneceğim muhtemelen.
Neler yapacağım? Bir ücret ödenecek o zaman. Sanıyorum 1000 leva civarında ya da biraz geçiyor olabilir. 1000 leva civarında bir aşağı yukarı. Tam net değilim. Bir ücret ödeyeceğim ve ben liçna kartımı alacağım sanıyorum. O zaman geldiğimde tekrar bir kez daha gelmem gerekecek herhalde. Ya bu konuda çok kesin konuşmak istemiyorum. Türkiye'ye, Bursa'ya döndüğümde muhakkak şey olacaktır. Bana bilgi verilecektir. Ona göre hareket edeceğiz. Ya buradaki yapılan işlemin bu kadar sürdü arkadaşlar. Beni işte bugüne kadar burada tutmasının sebebi neydi anlamadım. Parkta bir tane masaya oturduk. Tavla çizmişler. Onlar da tavla biliyor sanırım. Ben tavlayı Türk oyunu diye biliyordum. Böyle taşlarını yanında getireceksin. Tavla oynayacaksın. Bu tarafta da satranç yapmışlar. Masada taştan mozaik dökülmüş. Yani işte boş durmayın. Zekanızı çalıştırın diyorlar. Ah, şimdi biz yavaş yavaş kalkıp otele gideceğiz. Bavulumuzu alıp artık kendime çevirdim sizi. Şimdi otelimize gideceğiz. Bavulum, biz odayı boşaltmıştık zaten. Bavulu bıraktık resepsiyona. Şimdi bavulumuzu alacağız. Orada kuzenimin arkadaşlarıyla buluşacağız. Gelecekler bizi almaya. Babamın doğduğu köye götürecekler, bizi bırakacaklar inşallah. Bir gün de orada. Bir gün, belki iki gün orada kalmayı planlıyoruz bakalım. Gene yol göründü bize. Şimdi o tarafa geçelim. Rusça veda etme zamanı. Şimdi direkt bir hüzün çöktü nedense yüreğime. Vallahi bir hüzün çöktü. Aa, saat sesi oradan geliyor sanırım. Biz her burada dolaştığımızda saat başlarında ses duyuyorduk.
Biz 12'de falan
Muhtemelen oydu. Nereden geliyor, nereden geliyor?
olabilir.
Size de göstereyim. Çok güzel bir saat. Ondan sonra da biz kalkalım otelimize gidelim. Artık babamın köyünde görüşürüz inşallah. <laughs> Hatta şu karşıki binanın üstünde. Bakar mısınız? Saat başlarında vuruyor. Gece gündüz ses duyuyorduk. Nereden nereden? Meğer ondanmış.
Evet, kalkalım. Küçük kız yedi poğaça ya da işte neyse bir şey yiyor. Ondan koparıp atıyor. Kuşlar doldu geldi. Doldu geldi serçeler, güvercinler. Bak, ne kadar güzel. Pek açlar canım benim. Burada buğday atmıyorlar mı acaba yem? Bizim orada nasıl yem atılıyor?
Ya görmedik hiç açıkçası yollarda.
Yok hiç. Bilmiyorlar belki de.
Su, mama kapları falan da İşin garibi sokak hayvanı da görmedik öyle aslında.
Öyle bir endüstri oluşturalım onlara. Sokak hayvanı yok. Evet. Hiç hep sahipliler var.
Kedi gördük birkaç tane, o kadar.
Hep gezdiriyorlar.
Hiç köpek görmedik.
Herkesin köpeği var ama.
Evet. Herkesin isteği.
Herkes elinde köpeği gezdiriyor. Ay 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 ay. <laughs> Ne kadar güzel. Ay. <laughs> Çocuk beni atıyor. <laughs> Yavrum benim. Ay bak. Atınca nasıl uçuşuyorlar, bekliyor. Bak bana da bana da bana da diyor. Ay ay. Çok harika. Evet, hadi biz kalkalım artık.